Buna göre aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetini oluşturan dönemlerden biri değildir? İslam medeniyetini İslam'ı temsil eden devletlerin ve milletlerin kültürel unsurları ve birikimleri oluşturur. Bu medeniyet Hazreti Muhammed ile başlamış, Hazreti Muhammed'den sonra hilafete gelen büyük sahabilerle devam etmiştir. Özellikle dinin yayılmasıyla birlikte Türklerin de Müslümanlığa geçişi İslam medeniyetinin coğrafyasını oldukça genişletmiştir. Şimdi burada kim var? Peygamber Efendimiz zamanı var. Daha sonrasında dört halife dönemi var. İşte Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlı, bu şekilde devam etmiş bir medeniyetten bahsediyoruz. Ne dedik? Asr-ı Saadet peygamber dönemi. Daha sonra Emeviler dedik. Özür diliyorum. Hulefai Raşidin dedik. Dört halife dönemi. Daha sonra Emeviler, sonra Abbasiler, sonra Selçuklular. Bunların tamamı İslam medeniyetinin dönemlerini ifade ederken Göktürkler bunların içerisinde değildir. O yüzden cevabımız C seçeneğidir diyoruz.